Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz yumuşak, flanel bebek battaniyesi, iki yüz lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz lira. Güzü, iki dört yedi litre kapasitelerinde beyaz saklama kabı, iki yüz elli lira. üç parça, teflon sütlük tava sos tenceresi, altı yüz doksan lira. altı adet, çiçek motifli seramik çerezlik, sosluk sunum kase tanesi, yüz yirmi lira. Mehtap, yirmi dört santim boyutunda, granit pilav tenceresi, üç yüz doksan beş lira. Kili, ahşap kulplu otuz yedi santim boyutunda, beyaz ve otuz santim boyutunda beyaz tepsi, iki yüz doksan dört lira. Emaye, elli santim boyutunda, sini sofra yemek sunum tepsisi, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz, yedi parça tencere seti, bin yedi yüz elli lira. yirmi altı parça, altı kişilik kahvaltı takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Dikey, elektrikli süpürge üç yıl garantili, sekiz yüz seksen dokuz lira. iki adet, yumuşak ve emici ekose desenli, banyo havlu seti, iki yüz otuz iki lira. dört adet, dantelli iç giyim kadın külot, yüz altmış lira. Çiçek, desenli dantelli kolsuz kız çocuk elbisesi, iki yüz on yedi lira. bir adet, dört katlı yumurta sepeti, seksen lira. yedi parça, masa örtüsü runneri, üç yüz lira. beş parça, kek pişirme kabı, dört yüz on lira. dört parça, banyo aksesuar seti, dört yüz on lira. Paslanmaz, çelik baharatlık ahşap tepsili, dört yüz doksan lira. Lekeye dayanıklı kaymak, mutfak ve koridor halısı, üç yüz elli lira. Yıkanmış kapitone yatak örtüsü, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi altı santim boyutunda Eda döküm krep tava, iki yüz on yedi lira. Üçlü, kare saklama kabı seti, üç yüz on lira. otuz dört santim boyutunda cam kapaklı kavurma saç tavası, dört yüz doksan dokuz lira. on iki adet, şeffaf cam saklama kabı tanesi, yetmiş beş lira. Pazar arabası, dört yüz doksan lira. Emaye, çorba ve güveç tencere tanesi, üç yüz doksan bir lira. Baskılı, kapitone dört mevsim yorgan, dört yüz yetmiş iki lira. Yeşil, dalgalı vakarlı flanel battaniye, dört yüz on lira. sekiz adet, seramik kase seti tanesi, altmış lira. dört adet, banyo aksesuar seti, üç yüz yetmiş altı lira. Borcam, sufle kabı kase, yirmi üç lira. Çam, kapaklı kavanoz, yetmiş dokuz lira.
Desenli, oval sunumluk yirmi altı çarpı on altı santim boyutunda tanesi, altmış beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Güçlü örgü ipliği, elli sekiz lira. dört adet, lüks yumuşak el yüz havlusu, iki yüz on altı lira. beş litre, kapasiteli kapaklı koku önleyici çöp kutusu, üç yüz elli lira. altı parça, banyo aksesuar seti, dört yüz otuz lira. Bayan, çiçek desenli pul deri çanta, iki yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. iki adet, seramik fırında pişirme tepsi, üç yüz elli lira. Bayan, elastik belli pantolon, yüz yirmi beş lira. iki adet, kare kek tavaları yirmi iki çarpı altmış bir santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira. bir adet, tuvalet fırçası ve tutucusu, yüz otuz altı lira. Emaye, baharatlık, yüz seksen lira. yirmi altı santim boyutunda granit tartı kalıbı, iki yüz yirmi yedi lira. Acar, porselen yağlık sirkeli tuzluk, üç yüz otuz lira. Ar Yıldız, yirmi dört parça yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Porland, yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Ana, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin yirmi lira. Tepsili, altılı kahvaltılık saklama kabı silikon kapaklı set, doksan yedi lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. dört adet çiçek geometrik kırlent kılıfı toplamı iki yüz yedi lira. Taç mikrofiber çift kişilik yorgan dört yüz doksan bir lira. Çift kişilik çift taraflı Velsoft yorgan seti altı yüz doksan lira. Kiji otomatik Türk kahve makinesi üç yıl garantili yedi yüz yirmi dokuz lira. Şafır derin çelik tencere on dört santim boyutunda iki yüz doksan dokuz lira. Dörtlü cam baharatlık toplamı iki yüz doksan dokuz lira. on iki parça altı kişilik porselen kahve fincan takımı dört yüz on lira. Karaca karbon çelik green dilimli kek kalıbı yirmi üç santim boyutunda iki yüz elli lira. Özkent üçlü granit tencere takımı seti bin doksan lira. Büyük, boy çamaşır sepeti, iki yüz elli lira. Korkmaz, kahvaltı takımı çeyiz seti, yedi yüz elli lira. Karaca, on sekiz parça altı kişilik porselen, yemek takımı, bin doksan lira. Altılı, arkilik kristal sunum tepsisi, dekoratif tepsi, yüz otuz dokuz lira. Karaca, şeffaf yıldızlı altı kişilik otuz üç parça, pasta çay servis ikram takımı, bin beş yüz kırk dokuz lira. Laleli, porselen on iki parça dört kişilik yemek takımı, sekiz yüz kırk sekiz lira.
iki adet, iki virgül beş litre kapasiteli geniş saklama kabı, iki yüz otuz lira. Paşabahçe, bölmeli saklama kabı reçellik ballık, üç yüz lira. bir adet, paslanmaz küçük tencere, iki yüz yetmiş beş lira. Yüksek, basınçlı otomatik bardak yıkama aparatı, yüz kırk lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı, Güral porselen komposto, kase çorba kasesi on beş santim boyutunda, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, yuvarlak siyah silikon kapaklı saklama kabı seti, yüz yirmi dört lira. Terra, Efes Zigon sehpa, dört yüz doksan lira. Dekoratif, modern tepsi koltuk sehpası, yüz kırk dokuz lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, üç yüz lira. Saf pamuklu, düz vakarlı kare havlu seti tanesi, yetmiş lira. Altını, porselen çorba kasesi tanesi, elli beş lira. Emaye, üçlü saklama kabı, üç yüz on beş lira. Üçlü, emaye saklama kabı seti, iki yüz on beş lira. Metal, standlı altı adet porselen baharatlık seti, üç yüz lira. Evim, çarşı on dokuz parça kahvaltı seti, beş yüz yetmiş beş lira. Acar, altılı porselen baharatlık yağlık seti, üç yüz elli lira. Arna, porselen yirmi dört parça altı kişilik, seramik yemek takımı, bin yirmi lira. Altılı beyaz, çorba salata yoğurt komposto kasesi tanesi, seksen sekiz lira. bir adet, falanel battaniye, iki yüz on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça